Şimdi arkadaşlar ne demiştik? Bazı uç ayrımlar vardır. Ne bahsetmiştik? Köy kent kültürü, işte açık kültür, kapalı kültür yanında. Bir de fakirlik ve zenginlik kültürü vardır. Fakir insanların ihtiyaçlarını gidermek için mücadele ettiği ve işte küçük ve asgari işlerde, nitelik ve kalifiye olmayan işlerde hayatlarını idame ettirdikleri için belirli bir ekonomik sıkıntıda olan insanlar grubudur. Bunların nedir? Belirli ama da ilk işleri fizyolojik ihtiyaçlarını gidermektir. Bunlar kültürel kodları nedir? İşte azla yetinmeye çalışmak, hayatlarını idame ettirmek için o kıt kaynakları kullanarak hayatını idame ettirmektir. Bunların hayat algıları, hayata bakışları, işte daha entelektüel, daha detaylıca şeyleri görecek durumları yoktur. Çünkü önceki ilk işleri bunlar ne yapmalar gerekir? Ekme, e, fizyolojik ihtiyaçlarını gidermektir. Daha bu nedir? İhtiyaçlar giderildikçe insanların diğer ihtiyaçları talep etme durumu oluşur. Ama nedir? Zengin kültür nedir? Maddi ihtiyaçlarını, talepleri karşılandığı için ne yapmıştır? O fizyolojik ihtiyaçları tamamen tatmin oldukça sanat, sinema, çeşitli entelektüel zevkler üzerine daha yoğunlaşmışlardır. İşte para harcama biçimleri farklıdır. Kullandıkları arabalar lükstür. Yaşadıkları semtler farklıdır. Farklı küçük klan gruplar içerisinde oturur. Kendi ekonomik durumunda olan insanlarla çeşitli e, sosyal gruplar oluşturur. Bunlar nedir? Kendi yapılarında ve kendi kültür kodlarında yaşamaktır. Bir de toplumumuzda ne vardır mesela? Amerika'dan günümüze gelen ötekileştirici bir kültür olan beyaz adam zenci kültürü vardır. Bu nedir? Beyaz adam mutlak, güçlü, her şeye e, e, ayaklarına serilmiş, her şeye muktedir olan ve iktidarın sahibi o beyazlar gibidir. Yani ne diyorlar bunlara? İmtiyazlı sınıflar. İmtiyazlı yapı o Amerika'dan, sosyolojiden kalma bir şeydir. Beyaz adam kültürü, yani her şeyi yapabilme kudretine sahip olandır. Siyah zenci kültürü de nedir arkadaşlar? Ötekileştirmiş, o toplumda hiçbir hak talep etme imkanı yok. Sadece beyazların verdiğini kabullenme durumunda olan bir e, kültür kodudur. Bu nedir? İşte bin dokuz yüz altmışlarda yetmişlerden sonra Amerika'da da çökme sürecine girmiş ötekileştirici, ırkçı bir e, kavramdır. Bu illaki zenciye değil, yani toplumun ötekileştirilmiş diğer yapıları da aynı e, faaliyete veya aynı etkiye sahip olurlarsa onlar da o toplumun zencileri olabilirler. Yani toplumda zenci dediğimiz zaman illa siyah renkte olmasına gerek yok. Bir toplumda diğer ötekileştirilip ve o egemenin veya otoritenin dışladığı bir yapı varsa o nedir? Toplumda zencilerdir. Nedir mesela? Karşı kültür. Bunlara ne diyoruz arkadaşlar? Marjinal kültür diyoruz. Yani karşı olmak. Toplumun genel kültür kodlarına karşı devamlı muhalif olabilen ve toplumun kültür kodlarını veya değerlerini beğenmeyen, devamlı karşı muhalif bir güç oluşturan yapılardır. Bunlar azlardır ama bunlara kulak verilmesi gerekir. Çünkü toplumu daha iyi, o karşı taraftaki o toplumun yanlışlarını daha iyi görebilecek güçleri vardır. Çünkü büyük yığınlar, çok şeyler kendi ne iyi içseline bakamadığı zaman kendi hatalarını görebilecek kabiliyetleri olmayabilir. Ama karşı kültürlerin bakış açısını iyi analiz edersek bir e, kültürel kodlarımızda veya o kendi ülke geleceğimizde de büyük bir aydınlanma ve ve değerler, farklı değerler oluşturarak büyümemiz veya gelişmemiz sağlanabilir. Bir de arkadaşlar nedir? Arabesk kültürü. Bunlar elliden sonra e, Anadolu'dan büyük kentlere göçlere ulaşmış, e, ulaşmış insan gruplarının şehrin merkezinden uzak, şehrin kenarlarında gettolar dediğimiz gecekondular bir günde iki günde oluşturulmuş küçük yapılar kurarlardı. Yani bir bir e, şeyli, bir odalı, bir tuvaletli küçük bir gece, bir gecede yapılan evler. Ne yapardı bunlar? Şehrin merkezine ulaşamayan insanlar. Bunlar şehir İstanbul'da yaşıyorlardı veya Ankara'da yaşıyorlardı ama şehrin merkezinin kültürüyle buluşamıyorlardı. Şehrin merkezinin kültürüne nedir? Adapte olamıyorlardı. Köylerinden getirdiği kültür kodlarını, geleneklerini hepsini o mahalleler, gettolar oluşturarak oluşturuyorlardı. İşte nedir? Sivaslılar Mahallesi, Elazığlılar Mahallesi, Adanalılar Mahallesi, Erzincanlılar Mahallesi gibi gettolar, herkes kendi şehrinden gelen. Ne yapardı? İşte orada e, hayvan bile beslenir. İşte nedir? Ekmeğini sacda yapar ve uzakta da İstanbul'un denizini seyreder. Şehrin merkezinden uzak insanların kaderci dediğimiz belli bir merkeze ulaşmadığı zaman ezgin, ezik bir yapıya ulaşır. Çünkü şehrin merkezi onları içine almaz. Neden almaz? Kültür eksik, kültür dediğimiz değil de yaşam tarzı, modernite eksiktir, hayata bakış açısı eksiktir, eğitim problemleri olan yapılardır. Bunlar merkeze, o entelektüel merkeze gidemedikleri zaman şehrin kenarında bir kültür oluştururlar. Bunlara ne diyorlar? Getto veya gecekondu kültürü diyoruz. Bunun adı da ne diyoruz? Bunun yarattığı arabesk kültürdür.
Yani nedir? Acınası bir durum yaratarak kendine bir kadercilik anlayışı sararak bu benim kaderimdir, ben bununla e, işte var olacağım ve değişmem mümkün değil. Toplum bana şans vermiyor. Bir ezik kültürüdür. Bunun da nedir? Çeşitli dışa vurumları vardır. İşte arabesk müzikte geçmişimizde yetmişlerde altmışlarda işte Müslüm Gürses'lerin, Orhan Gencebay'ların, Ferdi Tayfur'ların, Neşe Karaböcek'lerin oluşturduğu ve e, ezgin dediğimiz kendini kaderci ve hep olumsuz, pesimist yani olumsuz dediğimiz insanlar oluşturarak bunlar merkez kaçtan uzak insan yapılarıdır. Şimdi arkadaşlar kültür kavramını oluşturan diğer unsurlar vardır. Ana unsurlar. Bunlar nedir? Gelişerek kültür gelişir, değişir. Ne demiştik? Olumsuzluklarını atarak entegrasyona, yani dünyayla entegre olmaya çalışır. Yani ilkel bir mod, ben bunu geçmişte yaşamışım, bugün de yaşayacağım diye böyle bir zırvalık olmaz. O orada kalmışsa o artık bir anenedir. Geçmişte kalmış ve bugüne taşınmayacak değerlerdir. Kültürü oluşturan öğeler vardır mesela. Bir, bu teknoloji mesela. Nedir? Teknoloji bizim kültür kodlarımızı değiştirir. Zaman geçirmemizi değiştirir, arkadaş ilişkilerimizi değiştirir, aile ilişkilerimizi değiştirir. İşte bu bilgisayar, cep telefonları nedir? Bizim tüm hayat tarzımızı, yaşam tarzımızı tamamen dönüştürüp kendine benzeyen bir ortalama, bir toplum dinamiği ortaya çıkarır. Nedir bu? Tek tipleştirme. Yani toplumda teknoloji dünyadaki bireyleri ayırt edici unsurdan daha çok aynı zevk potasına, aynı duygu potasına veya aynı duygusuzluk potasında eriterek o makinalara mahkum eder. Teknolojinin ilk tarafı nedir? İşte araba kullanarak ihtiyaçlarımızı gidererek ne yapmışızdır? Yolları, uzun yolları kısa etmişizdir. İşte ne yapmışızdır? İşte buzdolabı, çamaşır makinesi, çeşitli teknolojiler kullanarak evde bir e, zaman ayrımı veya hayatımızı geçirecek daha büyük zamana katmışızdır diyoruz. Mimari eserler. Şimdi bir toplumu diğerinden ayırt edici en unsur şeyi nedir? Mimari eserlerdir. Yani o mimari eserler onun kimliğidir. Mesela Selçuklu mimarisi diyoruz. Ne diyoruz mesela Osmanlı mimarisi? Ne diyoruz? İşte Roma mimarisi. Ne diyoruz mesela Helenistik mimari diyoruz. Bu nedir? O döneme ait, o dönemin mimari tarzlarıyla oluşturulmuş mekanlardır. Bu mekanlar işte İstanbul'a gittiğin zaman işte bir Bizans medeniyeti, Bizans mimarisini veya Osmanlı mimarisini görürsün. Ama Kayseri'den bu tarafa gittiğin zaman, geldiğin zaman geçmiş kültürlerin mimarisini görebiliriz. Yıkılmış olsa da veya Selçuklu'nun çeşitli beyliklerin mimarisini gö- görebiliriz. Bizim e, Kayseri'den veya Bursa'dan bu tarafa Osmanlı'ya ait mimari bir doku yoktur.
Bizim hepsi Selçuklu mimarisine aittir veya çeşitli beyliklerin mimarisine aittir. Yani biz ne diyoruz? Çağdaş mimari dediğimiz zaman da Cumhuriyet döneminin mimari algılaması aklımıza gelmelidir. Ama nedir? Bu mimari algılamaların özgünlüğü çok önemlidir. Etkilenmeleri az olması gerekir. Yani